Müsaade var mı Nergis Hanım? Ee, hayırlı bir iş için geldik de. Halicim, e, bir, bir susarsan büyükler konuşunca. Tamam, özür dilerim amcacığım. <laughs> Heyecanlandı çocuk, o yüzden. Evet. Hezuş. <laughs> Ali ile Selin. Ha. <laughs> ee, tabii, buyurun, buyurun, buyurun. Hadi, hadi elindekini versene Şunu vereyim amcacığım, şöyle uzatayım şuradan... ...iki bekar, iki yetişkin. Şey do dolmuşlar da öyle, hep. filmlerde, dizilerde görüyoruz hep. Öyle uzatıp üstünü Oğlum, alamayan var mı? Saçmalamayı keser misin ya? Ünlümüz de miyiz biz? Hayır amca. Yapma şey yapma yani, yapma. <laughs> o zaman girsek mi içeriye? Tabii buyurun. <laughs> hadi hadi buyurun buyurun. Aa ben size bir şey talik vereyim. İyi mülksebeciğim. <laughs> <laughs> yok yok ayaklarımızı sildik iyice, dertemiziz dertemiz. Boş ver. <laughs> hayır ben şey yapacağım. Ya. Şey Merhabalar buyurun. merhaba merhaba merhaba. Ben de bu çiçekleri vereyim, sen de bir vazoya koy. Olur. Hah. Allah nereden gelsem çok heyecanlandım şimdi. Evet. Ay kusura bakmayın böyle kapıda telaş oldu kaldık bir an ama hiç beklemiyorduk da tabii. Şaşırdık biraz. Ay, ben de hiç beklemiyordum. Niye gelmişti? Hı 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 Tırnak mı yiyorsun sen? Hayır, kenarındaki etleri kemiriyorum. Dua et de tırnaklarımı yiyecek raddeye gelmeyeyim. Yıllarca ya, yıllarca beni görsün diye uğraştım. Sonuç? Sonuç ne biliyor musun? Dün gelen o sümüklü kıza evlenme teklif ediyor şu an içeride. Sen adayı fazla küçümsüyorsun. Ay çok özür diliyorum. Gururuna mı dokundu? Tuğçe'cim birbirimize laf sokma aşamasını çoktan geçtik sanıyordum. Biz aynı taraftayız. Lütfen tekrar hatırlatmak zorunda bırakma beni. Hayır, aynı tarafta değiliz. Ben şu an Bora'nın ada denilen o kızı istemesini izlemek için buradayım. Sen? Sahi sen niye buradasın? Bir söylesene. Tekrar beni hatırlatmak zorunda bırakıyorsun ve ben tekrar hatırlatıyorum. Aynı tarafta olduğumuz için buradayım. Hayır. Sen ben delirip, kafayı yiyip, koşarak içeri girip... ...adanın ilk aşkının kim olduğunu açıklamayayım diye buradasın. Beni engellemek için. Sahi söylesem ne olur ya? Bu ada saçmalığından sonsuza kadar kurtulsan. Hayır, hayır, hayır. Sen akıllı bir kadınsın, akıllı bir insansın. Böyle saçma şeyler yapmazsın. Ha oldu da yaptın. Ben adayı sonsuza kadar kaybetmiş olurum. Eğer ben adayı sonsuza kadar kaybedersem... ...senin de burayı sonsuza kadar kaybetmen için... ...gereken hamleyi yaparım ki... Sen o annenin ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Bak. Bu tamamen adanın içeride ne yaptığına bağlı şu an. Ya. <laughs> şey bunlar. Bu şey değil mi? Makaralardan amcacığım. <laughs> makaralardan. Şeylerden. Makara. <laughs> <laughs> Hadi baba. <laughs> ya ya ya. <laughs> <laughs> ya. Yani, vallahi havalar da çok acayip. Üç gün öncesine kadar nasıl bir sıcak, nasıl bir sıcak. Yani anlat, uyuyamıyorduk ya. <laughs> Kalabalık uyuyamıyorduk. Üç gün öncesine kadar. <laughs> yo, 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 şey yani kalkıyorum, klimayı açıyorum tık diye. Buz gibi oluyor. Üşüyorum, bel sarılıyorum. O korkuyor. Aman diyor. Ondan sonra klimayı kapatıyorum. Bu sefer hamam gibi terliyorum. Ya, ne yapacağımızı şaşırdık. Bir de buz gibi oldu havalarda soğudu. Bizde de aynı, bizde de aynı. Üç gün önce yanıyorduk, şimdi sabaha karşı battaniye arıyoruz. Evde de bir tane battaniye yok. Yani öyle işte mevsimler bozdu, değil mi? Bozum ya ne var ki Aslan Bey? Bozum ya ne var ya? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Kızım, şu anda daha durumu durumunu konuşmaları normal mi sence? İşte şu anda e, sohbet yani ısıtıyor böyle ortamı ısıtıyorlar. Hı -hı. Hani bir ısınma turları gibi Hı -hı. düşün de. Allah'ın emri peygamberin kabul edecek aslında. Güzel, tamam tamam. Sakin, ol. Bak sabahta geldiğimden beri titriyorum, tedirginim. Şu bacağını durdur artık. Dur şu alttan beni böyle böyle çektiriyor. Titre. titre titre iyidir. Battaniye yok mu sizde hiç? <gülüyor> <gülüyor> Saçma sapan konuşma ya. Bileyim battaniye yok <laughs> Aşk kendi seçer.